Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait dokuz Ekim iki bin yirmi iki yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün daha güvenli adımlar atmak isteyeceksiniz. Hiçbir şeyin sizi engellemesine müsaade etmeyeceğiniz bir gündesiniz. Doğru olan ne ise bu süreçte ona yönelmeye çalışın. Karmaşadan uzak durmayı başardığınız takdirde pek sorun yaşanmayacak olması da önemli. Bugün kariyerinle ilgili karar aşamasında olduğun bazı konular gündemine gelebilir. Vereceğin karar ile ilgili iyi bir araştırma yaptığından ve kendini ön planda tuttuğundan emin olmalısın. Aksi takdirde geri dönüşü olmayan bir yola girebilir ve kendini mutsuz edebilirsin. Öte yandan bugün partnerinle baş başa kalmak, ilişkini güçlendirirken desteklendiğini hissetmeni sağlayacaktır. Keyifli ve romantik aktiviteler sayesinde yeni haftaya karşı motivasyonunu arttırabilir ve eğlenebilirsin. Koç burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda karmaşık durumlara hazırlıklı olmanız gerekiyor. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun hareket ettiğiniz sürece her şey daha iyiye gidebilir. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinize çok fazla yüklenmekten kaçınmalısınız. Sorumluluklarınızın bilincinde olmanız sizin için yeterli olacaktır. Bugün, parasal durumunuzla ilgili bazı karmaşık durumlar yaşanabilir. Fırsatları lehinize çevirmek için doğru zamanı beklemeniz gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün çevrenizde olan iletişiminiz konusunda daha temkinli olmaya çalışın. Anlaşılabilir adımlar atmanın bu süreçte daha önemli olabileceğini de aklınızda bulundurmanız gerekiyor. Bugün senin için keyifli ve motive hissettiğin bir gün olabilir. Özellikle yarım kalmış ve zaman ayıramadığın işlerine yönelmek, pazar günün getirdiği boş zamanı ve enerjik ruh halini kendi adına yararlı kullanmanı sağlayacaktır. Yarım kalmış işlerini hafifleterek ileride fazlasıyla sıkışmaktan kurtulabilir ve kendini rahatlamış hissedebilirsin. Öte yandan finansal anlamda harcamaların konusunda daha kontrollü olmanda fayda var. Kendine yeni ve gerçekçi bir finansal planlama hazırlamak hafta içinde yaşanabilecek olan maddi sıkıntıları engellemene yol açacaktır. Boğa burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Enerjinizi doğru yönetmeyi başardığınız sürece sorun yaşanmayacak. Boğa burcu, kariyer yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki anlamda yeni gelişmeler yaşanabilir. Hemen hepsine hazırlıklı olmanız gerekiyor. Hata yapmamaya çalışın. Bugün, finansal durumunuz ilgili bazı sorunlar yaşanabilir. Adım adım ilerlemeniz gereken bir gündesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide üçüncü sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, düşünce yapınızı ve iletişimle ilgili konulardaki tarzınızı biraz olsun değiştirmeye çalışın. İç dünyanızdaki karmaşayı değiştirmeyi başardığınız sürece genel olarak sorun yaşanmayacak olması da önemli. Adım adım ilerlediğiniz sürece problem yaşamayacaksınız. Bugün kendini gergin ve sinirli hissedebilirsin. Özellikle aile içinde gündeme gelen bazı sorunlar canının fazlasıyla sıkılmasına ve içten içe üzülmene neden olabilir. Fakat bu gerginliğini çevrendeki insanlara yansıtmamak konusunda dikkatli davranmalısın. Gereksiz büyük tepkiler vermek ve sert bir dil kullanmak sorunların çözümü adına yardımcı olmayacaktır. Öte yandan sağlığın ile ilgili konuları ön plana çıkarman gerekiyor. Yaşadığın stresli ve yoğun günler vücudunu fazlasıyla yormuş olabilir. Tedbirli davranmakta fayda var. İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları yavaş yavaş çözüme kavuşturma şansınız var. Yüzünüz gülecek ve mutlu hissedeceksiniz. İkizler Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki zorlukları gözünüzde büyütmekten kaçının. Sınırların yeniden belirlenmesi için elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Bugün, finansal olarak daha temkinli olmaya çalışın. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece problem yaşanmayacak. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide dördüncü sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, bakış açınızı biraz olsun değiştirmeye çalışmalısınız. Sorun olarak görmediğiniz her şeyin ilerleyen günlerde sizi zor duruma sokma ihtimali var. Dengeleri lehinize çevirmek için doğru zamanı beklemeniz sizin açınızdan daha iyi olabilir. Bugün hayatında hızlıca gelişen ve değişen konular karşısında şaşırabilir ve heyecanlanabilirsin. Bu yenilikler ve gelişmeler senin için oldukça pozitif sonuçlar doğurabilir. Bu yüzden kendini panik içine kaptırmamalı ve bu değişiklikleri zaman içinde gözlemlemelisin. Öte yandan aşk hayatında yaşayacağın bazı sıkıntılar gündeme gelebilir. Partnerinle girdiğin tartışmalarda daha sakin ve anlayışlı davranman gerekiyor. Aksi takdirde sorunlar içinden çıkılamayacak bir hal alabilir. Sana tavsiyem akşama doğru partnerine zaman ayırman ve aranızdaki sorunları sakin ve açıklayıcı bir dille ele alman olacaktır. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu.
Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygularınızı ifade ederken hata yapmaktan kaçının. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri ona göre belli etmelisiniz. Yengeç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki anlamda kendinize olan güveninizi net olarak belli etmeye çalışın. Hata yapmamanız gereken bir gün. Bugün, parasal durumunuzla ilgili bazı düzenlemeler yapabilirsiniz. İstediklerinize adım adım ulaşmayı başarabileceğiniz bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide beşinci sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün genel olarak kendinizi daha tutuk hissedebilirsiniz. Tam olarak istediğiniz adımları atmayı hedeflemeniz gerekmekte. Odak noktanızı değiştirdiğiniz sürece kendinizi daha iyi noktalarda görebilirsiniz. Belirsizlikleri ortadan kaldırmaya çalışın. Bugün kendini oldukça sosyal ve keyifli hissedebilirsin. Arkadaşlarınla çeşitli etkinlikler içinde bulunmak sana oldukça iyi gelecektir. Ayrıca bugün iletişimlerinin kuvvetli olduğunu ve girdiğin ortamlarda dikkati üzerinde topladığını fark edebilirsin. Bu durum özgüvenini arttırırken yeni insanlarla tanışmana yol açacaktır. Yeni insanlarla tanışmak sana hem aşk hem de kariyer anlamında çeşitli fırsatlar sunabilir. Bu fırsatlar karşısında keyfini daha da arttırabilir ve yeni bir haftaya motive hissedebilirsin. Öte yandan akşama doğru biraz dinlenmek ve rahatlamak sağlığın açısından oldukça faydalı olacaktır. Aslan Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda şartlar ne kadar karmaşık ve zorlayıcı olsa da üstesinden gelme şansına sahipsiniz. Odaklanmanız gereken bir gün. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak zorluk içeride girebilirsiniz. Dengeleri gereğinden fazla zorlamanın size yarar sağlamayacağını da bilmelisiniz. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. İstediklerinize adım adım ulaşmayı başarabileceğiniz bir gündesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide altıncı sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, ikili ilişkilerde bazı kararlar almanız gerekebilir. Tam olarak nasıl hareket etmeniz gerektiğine karar vermeden önce tüm gelişmeleri yakından takip etmeniz gerektiğini de unutmayın. Kontrol sizin elinizde olmadığı sürece hata yapabilirsiniz. Bugün kendini yeni fırsatlara ve yeni insanlara açman gereken bir gün. Yakın arkadaşlarınla sosyalleşmek ve biraz eğlenmek isteyebilirsin. Bu durum yeni insanlarla tanışmana ve bu insanlar sayesinde özellikle kariyer anlamında seni heyecanlandıran fırsatlar yakalamana sebep olabilir. Dikkatli olman gereken tek konu içine kapanmaman ve olabildiğince kendini açıklayıp iletişimlerin içinde bulunman olacaktır. Bu sayede çevrendeki insanların güvenini kazanabilir ve yakalayacağın fırsatların yolunu açabilirsin. Başak Burcu, Aşk Yorumu.
Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygularınızdaki değişimden doğru anlamda yarar sağlamalısınız. Dengeleri çok fazla zorlamamaya çalışın. Başak Burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak daha bilinçli olmanız gerekiyor. Odak noktanızı değiştirmeniz bu süreçte size iyi gelebilir. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha bilinçli olmalısınız. Hata yapmamanız gerekmekte. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide yedinci sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün herhangi bir karar almadan önce duygularınızı göz ardı etmeye çalışın. Mantığa yatkın olmayan her ne varsa ondan uzak durmanız sizin açınızdan daha iyi olabilir. Şartlara uygun hareket etmeniz, rahata ulaşmanız açısından önemli olacaktır. Bugün alacağın negatif bir haber enerjini düşürmene neden olabilir. Fakat vereceğin tepkiler konusunda dikkatli olmalısın. Bu olumsuzlukları kendi kafanda olduğundan daha büyük bir hale getirmemeli ve içinde yaşadığın üzüntüyü çevrendeki insanlara yansıtmamalısın. Yaşadığın bu sorunların çözümü adına aceleci davranmamanı ve kendine biraz zaman tanımanı öneririm. Ayrıca akşama doğru kendine dinlenebileceğin zamanlar yaratman sağlığın açısından önemli olabilir. Yeni bir haftaya başlamadan önce sakin zamanlar geçirmen, hafta içinde enerjini korumana ve vücudunun yorgun düşmemesine sebep olacaktır. Terazi Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygusal olarak kendinizi ifade ederken zorlanabilirsiniz. Ufak tefek sorunlara çok fazla takılı kalmadığınız sürece her şey daha iyiye gidebilir. Terazi Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi önde görmek isteyeceksiniz. Önceliklerinizin yeniden belirlenebileceği bir süreçtesiniz. Hata yapmamaya çalışın. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmeler yaşanabilir. İstediklerinize ulaşmak için uygun zamandasınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide sekizinci sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, beklentileriniz konusunda kendinize çok fazla yüklenmekten kaçının. Odak noktanızı değiştirmeniz sizin açınızdan daha iyi olabilir. Adım adım ilerlemeyi başardığınız sürece genel olarak sorun yaşanmayacak olması da önemli. Bugün uzun zamandır planladığın fakat bir türlü fırsat bulamadığın bir seyahat planını gün yüzüne çıkarabilirsin. Bu durum yeni bir haftaya başlamadan önce eğlenceli ve keyifli zamanlar geçirmeni sağlayacak, ayrıca hafta içinde karşılaşabileceğin yeni yoğunluklar karşısında daha motive olmana yol açacaktır. Öte yandan partnerinle yaşayacağın bir takım sorunlar gündeme gelebilir. Bu sorunlar karşısında fazla inatçı davranmaktan kaçınman gerekiyor. Aksi takdirde sorunlar içinden çıkılmaz bir hal alabilir ve davranışlarından ileride pişman olmana yol açabilir. Akrep Burcu, Aşk Yorumu.
Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha sabırlı olmalısınız. Duygularınızı ifade etme noktasında biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. Acele etmemeniz gereken bir gün. Akrep Burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün daha kararlı olmalısınız. Atacak olduğunuz her adımın ve aldığınız her kararın arkasında durmanız gerekmekte. Aksi halde güvensiz görüneceksiniz. Bugün finansal olarak kendinize çok fazla yüklenmekten kaçınmalısınız. Elinize geçen fırsatları daha doğru değerlendirmeye çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide dokuzuncu sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün iç dünyanızdaki huzursuzluktan ve kararsızlıktan olabildiğince uzak durmaya çalışmalısınız. Kişisel tercihleriniz konusunda daha sabırlı olmaya çalışın. Ufak tefek problemlerle karşılaşacak olsanız da üstesinden gelmeyi başaracak olmanız da önemli. Bugün yarım kalmış işlerin ile ilgilenmek isteyebilirsin. Bu durum önüne daha rahat bakmanı ve rahatlamanı sağlayacaktır. Ayrıca yeni bir haftaya başlamadan önce biraz dinlenmek ve hafta içinde atacağın adımları planlamak senin için iyi olabilir. Planlı ve sistematik çalışman sayesinde atacağın adımlarda başarı şansını kendi adına oldukça arttırabilirsin. Öte yandan aşk hayatında yaşanabilecek olan gelişmeler seni oldukça heyecanlandırabilir. Özellikle yakın çevren aracılığıyla tanışacağın yeni biri sayesinde yeni bir haftaya başlamadan önce motivasyonunu arttırabilirsin. Yay burcu aşk yorumu. Bugün aşk ve ilişki hayatınızda tercihleriniz konusunda biraz daha temkinli olmaya çalışın. Beklenmedik sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelmeye odaklanın. Yay burcu kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün mesleki karmaşıklık yaşanabilir. Dengeleri kurmanın zor olabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Hata yapmamaya çalışın. Bugün para harcama konusunda oldukça heveslisiniz. Duruma uygun hareket etmeniz sizin açınızdan daha iyi olabilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide onuncu sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün koşullar üzerindeki etkinliğinizin karşılığını yavaş yavaş almaya başlayacaksınız. Tercihleriniz konusunda daha temkinli olmaya çalışın. Sorunlar üzerindeki etkinliğinizin karşılığını almak için doğru zamanı beklemeniz gerektiğini de unutmayın. Bugün aile içinde senin desteğine ihtiyacı olan biri gündeminde olabilir. Fedakar ve alçak gönüllü tavrın sayesinde elinden gelen yardımı yapmaya hazır olacaksın. Bu durum aile içindeki iletişiminin artmasına yol açacaktır. Öte yandan yeni bir haftaya başlamadan önce biraz dinlenmek isteyebilirsin. Bu sebeple akşama doğru kendine boş zamanlar yaratman, motivasyonunun artması ve enerjinin yükselmesinde oldukça yardımcı olabilir.
Oğlak burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha dengeli olmaya çalışın. İlişkinize zarar verebilecek her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekmekte. Oğlak burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, karmaşadan uzak durmalısınız. Elinizden gelenin en iyisini yaptığınız sürece pek problem yaşanmayacak. Bugün, maddi anlamda kendinizi köşeye sıkışmış hissedebilirsiniz. Daha kalkmanız gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide on birinci sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün dayanma gücünüz üst seviyelere çıkıyor. Tüm sorunlarla baş edebilecek güce sahipsiniz. Ayaklarınızın yere sağlam bastığını her koşulda belli etme ihtimaliniz var. Amaçlarınızın değişim gösterecek olması sizi biraz zorlasa da üstesinden gelebileceksiniz. Bugün özellikle aşk hayatında bazı kararsızlıklar içinde kalabilirsin. Bu durum karşısında verdiğin karar senin için fazlasıyla önemli olabilir. Sana tavsiyem bu kararı verirken kalbinin sesini dinlemen ve çevrendeki insanları iyi gözlemlemen olacaktır. Ayrıca fikirlerine güvendiğin arkadaşlarından destek almayı da düşünebilirsin. Öte yandan kendini oldukça duygusal hissettiğin bir gün olabilir. Bu durum olaylara objektif bakış açısıyla bakmanı engelleyebilir. Bu sebeple kendine sakin ve dinlenebileceğin bir gün yaratmanı öneririm. Bu sayede günü kendin adına daha kolay bir hale getirebilirsin. Kova burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade ederken biraz olsun sabırlı olmaya çalışın. Yoluna koymak istediklerinize adım adım ulaşabilirsiniz. Kova burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki anlamda kendinize gereğinden fazla yüklenmekten kaçının. Yapabileceklerinizin bir sınırı var ve sizin de bunun farkına varmanız gerekiyor. Bugün, parasal durumunuzla ilgili yeni gelişmeler yaşanabilir. Odaklanmanız gerekmekte. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kişisel olarak biraz zorluk yaşayabilirsiniz. Tam olarak kendinizi rahat ifade edemeyeceksiniz. İçinde bulunduğunuz şartlara uygun hareket etmenin bu süreçte daha önemli olabileceğini de aklınızda bulundurmanız gerekmekte. Hata yapmamaya çalışın. Bugün kendini olumsuz bir ruh hali içinde hissedebilirsin. Bu olumsuzluğunun seni fazla aşağı çekmesinden ve uzun süre bu şekilde hissetmekten kaçınman gerekiyor. Ne kadar zor gelse de enerjini tekrar toplayıp mücadeleci ruhuna geri dönmelisin. Bu yüzden sana tavsiyem bugünü kendine ve kendi isteklerine ayırman ve kendini mutlu edeceğini düşündüğün hiçbir eylemden kaçınmaman olacaktır. Ayrıca yeni bir haftaya başlamadan önce, hafta içinde atacağın adımları planlaman ve sistematik çalışman senin için oldukça pozitif sonuçlar doğurabilir. Bir an önce silkelenip hedeflerin adına çabalamaya devam etmen gerekiyor.
Balık burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha sabırlı olmalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli etmeye çalışın. Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kendinizi zaman zaman köşeye sıkışmış hissedebilirsiniz. Üstünüz olan kişilerle aranızdaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmaya çalışın. Bugün, maddiyatla ilgili bazı sorunlar yaşanacak olsa da üstesinden gelebilirsiniz. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun hareket etmeye çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.